I'm 10 feet tall.
Merhaba arkadaşlar, ben Hunt The Game kanalından Dark Knight.
Ben de Hunt The Game kanalından X.
Evet, bugün Rigorz'ye devam edeceğiz.
Aynen. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ama bir önceki partta bir sürü yeri kaydetmemiş.
Dur. Sen sola git Batuhan, ben sağa toplayayım.
Tamam. Şimdi en son burada kalmıştık. Biliyorum diğer şeyde Fraps kaydetmemiş, aptal oğlu aptal. Mesir macunu buldum. Ondan sonra işte neyse devam edeceğiz. Hasan, Desert Eagle buldum.
Var mı mermisi?
Bakıyorum, yok herhalde.
Oğlum 7 mermi çıkıyor zaten.
Evet. Almıyorum ya. Almadım, boşver. Makarna konserve. Çantam çok dolu.
Batuhan, ben hastaneye girdim, bir sürü bandaj şey var.
Oo, onlar topla, onlar çok işimize yarıyor. Hasan, M4 buldum.
Süper.
Bakayım.
Burayı temizledikten sonra Raki'ye gideceğiz. En kalabalık yere.
Evet.
La bu orospu çocuğu çanta dolu diyor.
Çok ağır diyor bende de.
Dürbünü atıyorum ya.
<laughs> İyi at. Şeye taksaydın hani şu bir tane silah vardı ya, almıştın.
La oğlum takarım da. Bu el dürbünü. Silaha takılan dürbünlerden değil ki.
Aa, ha, o zaman tamam şey yap. At. Ben de ne atayım lan? Tabancayı atıyorum. Zaten mermisi yoktu herhalde. Çok ağır diyor hala. Hasan sen gel al la.
Dur bir dakika. Sikeceğim.
Bende Evo var, Evo. Gel sen al buradakini.
Hacı bize büyük çanta lazım ya.
Bendeki büyük çantala.
Askeri falan lazım.
Evet.
Tam ben hastaneyi topladım.
Bak arkada market var. Markete git. Markete git de oradaki M4'ü al. Reyonlardan bir tanesini.
Tamam.
Geyik var.
Bakın arkadaşlar, Rocky'yi göstereyim. Rocky Ford. Rocky Ford. Burası. Oradan oraya gitmemizin sebebi orada gerçek oyuncu oluyor. Biraz heyecan olsun oyunda. Kafalarına vereceğiz.
Aldım M4'ü.
İyi hadi gel gidelim Rocky'ye.
Dur. Gidiyoruz mu?
Evet.
Emin misin?
Tabii ki de.
Hadi gidelim.
Her şeyi kaybetme ihtimalimiz var. Birçok şey kazanma ihtimalimiz de var.
<laughs> Hatta nasıl konuşacaksın amına koyayım ya. Dur ben sana antibiyotik bandaj falan var mı, atayım mı?
Var var.
Dur ben şu şeyi bir ayarlamam lazım.
Hasan aslında başka serverlara girip buradaki hastaneyi toplayacağız.
Aynen.
Oo. Piç oldu, piç vurdu.
Gelin lan bana gelin. Amına kodumun. Amına koyayım orospu çocuğu. Vurmadı ama. Lan ölsene amına kodum.
O ses ne la?
Lan mal kardeşim la. La amına koyayım. Kalk karı. Kalk karı sikecek.
Ananı satayım vurdu la. Neyse dur bandaj kullanalım.
Batu bura ne böyle?
Hasan kaç kaç, hepsi geliyor. Arkanda da var.
Batu öleceğim.
Hasan ne yapıyor, kaç.
Batu öleceğim.
Çıkalım gel. Hasan çok zorladı.
Batu amına koyayım.
Öleyim deme, kaç. Çık çık. Geliyor. Vurma la vurma, kaç.
Of. Of. Amına koyayım, mermiyi harcadım neyse.
Neyse gel şuradan çıkalım. Gelemiyorlar zaten. Çitin arkasına geç, salaklar gelemiyor bak. Gelsinler şuraya. Çitin arkasına geç.
Gelirse sikerim. Aa geliyor işte amına koyayım Batuhan yürü ya.
Dolanıyor dolanıyor. <laughs> Gel gel. Gir gir.
Öldüreyim mi şunları?
Yok la yok. Kaçarız.
La nereye kaçıyorsun görmüyor musun? Öldür.
Kaçarız Hasan la, gel la.
La hepsi bana geliyor.
La kaç kaç, koş buraya.
Sikerim amına koyayım.
<laughs> Ay hoştu lan. Ananı satayım.
Yeter lan.
Amına kodum vuruyordu.
Batuhan niye uğraşıyorsun ya?
Orospu çocuğu ona niye vuruyorum? Ben diğerine vur demiştim. Çimler bir tuhaf duruyor la bende. Siyah siyah duruyor.
Amına koyayım, aldığım antibiyotiği harcıyorum.
Tamam hadi gel. Gidelim Raki'ye. Sokalım ortalığa. Hasan bir şey diyeceğim la.
Hı.
Çimenler siyah siyah gözüküyor bende. Sende de öyle mi?
Ben de normal.
Niye böyle gözüküyor?
Gel lan orospu çocuğu. Gel, arkadaşlarım bizi sikiyordu.
Oğlum.
Doğru yerden mi gidiyoruz lan Raki?
Evet evet doğru. Lay ters yönmüş ya.
Batuhan amına koyayım ya.
<laughs> Neyse belaya bulaşmadan gidelim. Dur la bir dakika ayarlar diyeyim görüntüye. Tamam. Neyse. Dun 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 dun.
Lan Batuhan ne diyorsun? Hadi ağaç kesek. The Forest.
Şöyle kafasını çevir de öyle vur.
Za Batuhan baba bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Tırmanak tepesine şunu. Tırmanılmıyor ama.
Gel ya amına koyayım.
Aa adam zombiye dönüşmüş yazık gariban. Evo'yu aldım elime korksun gelenler. Evo var lan Evo. Boru değil Evo.
Bende de M4 var ama 4 mermisi var.
Başka silahın var mı?
Var var.
İyi o zaman. Hasan niye sıkıyor?
Dur atayım da şunu. Oğlum 4 mermi ne bokuma yarayacak.
Aa, çok havalı ama M4 baksana böyle sarı sarı.
Hadi gidelim. Amına korum. <laughs> Amına korum. Amına korum. Çükünü keserim bak.
Dur FPS alak da öyleydik. La oğlum bu yine karakter sağda ekran solda duruyor ya. Hangi tuşla yapacağız?
Rakiye var mı lan? Oha. He azmış da tamam. Ben de fazla bir şey sandım.
Hadi la hızlı koşak.
Aynen. Oğlum bu benim en kötü şey. Bir tane yetenek ağacı aç, skill açık. İlk önceki birinci çarım olsa onda her bok var anasını satayım.
Oğlum ya. Müzik açayım mı?
Açma şeye de gider. Video kaydederken de çıkar ses. Onu canlı yayınlarda falan yapacağım.
Gitsin uleyn. Dinlesin köpekler.
Oğlum. Hadi la. Keşke teleport meleport olsaydı.
Benim amına koyayım, oyunda araba yok, sen teleport diyor.
Çok gıcık ama böyle bir saat gidiyor ya.
Batuhan bu survival oyun.
Bir an önce DayZ'yi satın alalım da onu oynayalım.
Aynen.
Lan mesaj gelip gelip duruyor. Aaaa!
Ne oluyor lan?
Canım sıkıldı hadi. Varalım bir an önce, tarayalım, birkaç adam öldürelim. Oğlum bu serverdakiler mal la, hepsi zombi ölüyor.
<laughs>
Anan zombi üye mi la?
Ondan sonra anan, ha? Anan zombi mi? <laughs>
Galiba üye herhalde.
Anan zombi kim lan?
Ne bileyim.
Şu linklere bakıyorum. Anan zombi. Psikopatizm. Şu Phantom King, o Phantom King'i tanıyorum.
Ya.
Hmm.
Nereden tanıyor?
RigorZ'den bak lan.
<laughs> Yukarısıydı.
Bak doğru gidiyoruz değil mi? Tamam doğru gidiyormuş.
La bir süre sonra sıkar bu oyunda la böyle. Hasan bu kavutlar.
Polis arabalarının oraya baksak mı ki?
Ne?
Polis arabalarının oraya baksak mı ki?
Bakalım da oradan silah çıkar gel. Kafana çıktım lan. Minecraft.
Ceylan gibi sekiyorsun lan.
Minecraft'ta da böyle yapıyorlar. Zıplaya zıplaya.
Bura Minecraft mı Batuhan? Of ne gıcık bir ses var ya. Hı hı a a a. Sanki zorla zıplatıyoruz adamı. Hı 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 hı.
<laughs> Hasan şurada M4 var.
Alamıyor musun sen?
Yok benim çanta dolu.
Tamam ben alırım.
Bak şu şey panzerin orada.
Oğlum camı sonuna kadar açtım, çok güzel esiyor ha.
Dur la ben de vantilatörü açayım diyeceğim de telefon takılı.
Dur la ben yemek yiyeyim. Karnım acıktı.
M4 kaybettim, M4 kazandım. Ne güzel la. Amına.
Dur la burada şey var. Evo var la.
Vay selas.
Gel Evo'yu da al. Tabanca var bir de. Hasan ne yapıyorsun la?
Dur.
Şeyin üzerinde öyle.
Hani nerede la? Evo.
Şurada ön tarafında tankın.
Komando bıçağı Evo. Süper.
Var mı mermisi?
Bakayım. Var, atayım mı? 30 mermisi var full.
Yok la bende de Evo var. Zaten benim çanta dolu hadi.
Tamam, bura boş zaten. Bakayım şurada bir şey çıktı.
Ben satayım yemeği yedim yanlışlıkla bir daha. Hadi. Artık insan öldürme vakti.
Oğlum elimdeki tüfek çok güzel ya. Sniper Elite'deki tüfek var elimde. Çok seksi duruyor.
Onun dürbünü alacaksın da manyak olur.
Of.
Counter'da hani böyle yukarı bakınca belinden böyle bir tuhaf duruyor ya.
<laughs> Vatandaş çok komik duruyor lan. <laughs> Amına koyayım, ben yapayım.
<laughs>
Çok komik değil mi?
Counter'da bir de var ya böyle tam vücudu geriye gidiyor. Çok komik oluyor.
<laughs> Götten bacaklı adamlar.
<laughs> Götten bacak. La bende çimler bir tuhaf duruyor la.
La bende de o ilk videoda siyah siyahtı, şimdi düzelmiş.
Bende şu an siyah siyah duruyor. DayZ satın alan bakalım.
Adam Small'da izliyor. Small'a gidek mi? <laughs> Ama çok uzak.
Aynen. Onun ismi niye la şey?
Ney?
Niye turuncu la? Niye benimki beyazdı onunki turuncu?
Çünkü adamın rütbesi mi ne var? Kupa falan var yanında. Ne bileyim admin herhalde, ne bileyim amına koyayım. Oğlum elimdeki tüfeğin de 5 mermisi var ha.
Olsun tek atıyor ya. O yeter. Acıktım lan. Yo acıkmadım aslında. O ne oldu lan?
Ne oldu?
Yol kayboldu.
Aa, bende de yol kayboldu.
Baka bak la.
<laughs> Anasını satayım, yol yok la.
<laughs> Daha demin <laughs> belediye bir asfalt döksün şuraya.
Belediye çalışıyor.
Bu ne la böyle?
Oğlum asfalt kayboldu la. Düz toprak oldu.
Bizim umurumuzda değil.
Aha işte Rocky'ye geldik.
Du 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 du. Hasan niye böyle barzo gibi giriyoruz? Kafaya mermi yemeyek.
<laughs> Harbi gel ormandan girek.
Boş la boş. Zombiler diri.
İnşallah doludur la, action olsun.
Aynen. Hasan dolu değilse City'ye gidek mi la?
Of çok güzel la. Gidek la.
Action olsun. Hiç City'ye girmedim hayatımda.
<laughs> Ben çok girdim de girdiğim an öldüm. Ama girebiliriz. Girek amına koyayım, girek.
<laughs> Silah kullanacağız mı?
Herhalde.
Ama bir şey var ya, zombiler hep tepemize binerse.
Full böyle eğle eğle gideceğiz.
Full eyle eyle gideriz de silah kullanmayız herhalde la. Hasan'la dürbünü atmasaydın bakardık.
Geyik var Hilo.
Rockyde olan var mı yazayım mı?
Yaz. Yat yere. Ben bakıyorum da birini göremiyorum açıkçası.
Rocky'yi de çok güzel yazdım. Yakından yazmışız lan. Rocky. Rocky de olan. Ana backspace'e basınca silah atıyor lan.
Harbi mi?
Harbi diyorum. Silah böyle elinde bir şey olmuyor. Bak.
Dur ananı. Rockyde olan yok herhalde.
Şans kutusu ne la?
Blazer atmış la. Şans kutusu benim bulduğum sniper var ya, adam ondan atmış.
Oğlum şans kutusu ne la? Bizde niye yok?
La onu şeyden buluyorsun işte. City'lerde çıkıyor. Batuhan City'ye gidek mi?
Gidek la hadi la. Action olsun. Önce Wilson Mountain'a gideceğiz ama.
Kutuyu alıp çıkış atacakmışız.
Niye?
Ne bileyim öyle diyor adam.
Niye çıkış atıyoruz ki kutuyu al?
İçindekileri öyle alıyoruz herhalde. Kardeş gelsene zombi kardeş. Gel bebeğim. Adamın ananı avradını sikerim ha.
Demek yeme la.
Bir litrelik su diyor.
Askeri araçlar var. Suyu niye attın la?
Atmadım ki.
La yerdeydi su.
Tamam işte burada spawn olmuş. Atmadım ki ben.
İyi ben aldım. <laughs>
Ben sola bakıyorum, sen sağa bak.
Tamam.
Şimdi evin içinde zombi çıkacak.
Kodoman zombiler.
Lan iki tane karı geliyor Batuhan. Amınıza korum, amına koruma, amına korum karı, amını dengeni sikerim vurma.
Hasan seni izliyorum ben de.
Ya ipne karı burada bir kere. Şşt la karı.
Aşın var mı aşın?
Var.
İyi tamam, bende de var bir tane.
Ama infest kapmadım daha.
Ben de kapmadım.
Cips varmış, cips. Batuhan Six Hour buldum. Ama çanta dolu, bir şey atmam lazım.
At. Benim çanta da çok ağırlaştı, taşıyamıyorum.
Dur yemek yiyeyim bari.
Al sen Six Haver'i.
Aldım.
Çık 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 çık. Ne biçim kuş sesi var la öyle. Hasan markete bak. Ben de şu eve bakayım.
Dur bakacağım. Ananı avradını ne biçim bir ses çıkartıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Adam koltuğu için özel oda yaptırmış. Tuvalet yaptırmış, koltuk koymuş içeri.
Ben markete giriyorum.
Gir bak, orada vardır bir şey. La bu ne la, Rocky'de hiç kimse yok. Genelde girdiğimiz anda vururlardı bizi.
<laughs> Aynen. Batuhan şans kutusu buldum.
Şimdi aldım. Yemin et.
<laughs> Şans kutusu buldum şerefsiz ama çanta dolu alamıyorum.
Dur la bakayım bir.
<laughs> Gel. Aldım şans kutusunu Batuhan.
Nasıl bir şeydi la, göremedim.
Aldım.
Çıkış yap bakayım.
Bak Eva var şurada.
Evo. Evo'm var ki amına koyayım.
Batuhan şans kutusu buldum. Wow.
E ne yapacaksın şimdi şans kutusunu?
Batuhan diyor ki oyundaki tüm silahlar bu kutudan size çıkabilir diyor.
Oo!
Ananı avradır ben gidiyorum Batuhan, görüşürüz.
<laughs>
Ben seni tanımıyordum zaten, hadi bay bay canım benim.
Allah Allah.
Dur sen burada kal da ben çıkayım da bakayım bir.
Tamam ben burada geziniyorum o zaman. Sen silah al gel. Zombi adam zannet.
Bakayım ne çıkacak içinden.
O şans kutusu uygulaması da yeni gel. Aşı buldum be. Ağır çöl zırhı buldum.
Hasan şans kutusu.
Yemin et.
Şans kutusu bronz.
Bro bende de bronz çıktı. Batan levallıyız la.
Dur ben de çıkış yapayım.
City'ye gidelim hadi.
Dur la dur çıkış yapak da bir bakalım.
Dur şimdi nereden yapacağız ben anlamadım. Çanta. Şans kutusu nerede la? Çantaya girdim, şans kutusu kayboldu.
La başka bir yerdendir la. Belki girince bakıyoruz gelmiştir ama benim çanta çok ağırdı.
Hani ya şans kutu buldum, yok.
<laughs> Hele bende de yok.
Yoksa Batan bizi kandırdılar mı? <laughs>
Aa şans kutusu satın da alınıyor.
Satın da alınıyor da biz bulduk hani yok. Kayboldu. <laughs>
Hasan'la girek la belki şey. O belki yüklenmiştir hesaba la.
Nasıl la?
Öyle la.
Kancık adam bizi kandırdı herhalde. <laughs>
Çık adam. Carmenta'ya girdim.
Bak şimdi oyuna girdim de o şans kutusu yoksa çok pis severim.
Vardır la vardır amına koyayım, vardır.
Oğlum şuna bak ya. Daha şeyin ilk gününden.
La o ne la, versinler o zaman, başlattırtmasınlar.
<laughs>
Adam gibi bir sistem yapsınlar. Şans kutusu da eşek gibi bir şey. Bir tane mi silah var?
Var ya o kutudan bir tane silah çıkarsa çok pis severim.
Bir bakıyorsun sniper çıkmış be. Direkt.
Uy bende sniper var zaten, daha dehşet olur.
Hasan barikat alıp mı gitsek la? City'ye.
Ev alıp gidelim amına koyayım.
Ev nasıl alınıyor?
Var ya ev ama çok pahalı.
Oğlum Ra çıkmış.
Ramı çıktı.
Çantamda Ra var.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Oha.
100 mermi.
Batan ne ballısın la.
Bakalım sana ne çıkacak.
Bakalım. Benim çanta doluydu ama nasıl gözükecek? Bir tane silah mı çıkmış?
Evet Ra çıkmış.
Ama sağlam silah çıkmış yani. Ben de şimdi sniper çıkarsa müthiş olur.
Aynen. Hasan canlandığımız yerden City'ye gidelim. Çok güzel bir yerde canlanıyoruz.
Tamam.
Hadi yere yattım, bekliyorum seni.
Oğlum çok merak ettim ne çıkacak diye ya.
Sniper'la çıktı la şans kutusundan yazayım mı?
<laughs>
Per çıktı la. Aa!
Çok.
Batuhan bakıyorum. Ne çıkmış?
Adam ne? Sniper mı çıktı yazıyor. <laughs>
Hani bir şey çıkmamış bana.
Şans kutusu orada duruyor mu?
Ee?
Nerede ne?
Nerede la benim şans kutum? La ağzını da Lan B93 diye tabanca çıktı la.
<laughs>
Allah belanı versin la.
Hangi sniper diyor?
Blaser yaz, Blaser.
Blaser.
Blaser. H olmayacaktı da neyse.
Hangi şans kutusu diyor? Gümüş değil mi lan?
Gümüş de gümüş.
Gümüşten. <laughs> Ananı satayım. Hasan beni niye öldürdün? Beni niye öldürdün?
Allah!
Beni niye öldürdün?
Batuhan belanı vermesin.
Beni niye öldürdün?
Lan şakasına baltayla vurayım dedim.
La böyle şaka mı olur lan?
Allah belanı versin. Batuhan bütün şeyler burada yatıyor, çabuk gel.
Lan neyse çabuk geleyim, orada çar yok, sen topla.
Çantamda nasıl toplayayım? Ne oğlum hani baltayla vurunca ölmüyordun ya.
<laughs> Allah belanı.
O aklımda kaldı.
Takımda ekli değiliz.
Allah belanı versin.
Partın adına arkadaşım arkamdan tekme attı yazacağım.
Lan oğlum.
Adam da gülüyor, oradaki adamlar da öldü ama sniper çıktı öldü diyor.
Ne oğlum ne bileyim baltaya vurunca ölmüyordun ya. Yerde yatıyor, ben de vurayım dedim şey öldü lan.
Oğlum bir tane balta vurdum öldün anasını satayım.
2 la 2 canım yarıya indi. Ne oluyor lan dedim.
<laughs>
Sonra geberdim. Dry falan Allah.
Oğlum çantada da alamam, dur tabancaya atayım.
Vay amına koyayım.
La oğlum. Ra'yı alayım, başka neyi alayım?
Dur la çıkılmıyor da oyunda.
<laughs> Çok ağır diyor, alınmıyor batar.
Anam çık. At bir şeyler oğlum. Ra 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 ra. En iyi silah.
Dur seni AKM'yi alıyorum. Hızlı ol oğlum.
Oğlum ne hızlısı, 10 dakika şey sürem var canlanma. Neyse yayını dondurayım da 10 dakika sonra gelirim.
Oğlum bu Ra kaç kilo silah attım yine almıyor.
Kaç
Dur Evo'yu attım, Ra'yı alıyorum.
Kapat.
Lan yine almıyor. Evo 10 kilo, Ra 10 kilodan fazla herhalde. Batu kaç dakikan kaldı?
Ne bileyim anasını satayım, ana menüye de çıkılmıyor, nasıl öldürdüyse.
<laughs> Ulan Batuhan.
Alt F4 çekeceğim. O Alt F lan.
Oğlum şu tepeye barikat kurmuşlar.
Oğlum klavyemin pili çıkmış.
<laughs>
Donduruyorum yayını. Dondurdum. Evet, Hasan da öldü. Başkası geldi, Hasan öldürdü sniper alma niyetiyle. Ve
Birbirimizi yedi bu.
<laughs>
İntikamını başkası aldı.
evet.
Oğlum çok saçma mı? Bir kere vurdum baltayla ya.
İki kere vurdun lan, nasıl bir kere vurdun?
<laughs> Oğlum biz <laughs> yerde kuzu gibi yatıyordum.
Bir de kafama vurdun. <laughs> Yerde.
Şakası da vurayım dedim, vurdum anasını satayım öldü.
Neyse artık böyle koyacağız yayını. Evet, bu yayın çok heyecanlıydı. Geberdik, çok güzel.
Belki de adam öldürek diye gittik, birbirimizi öldürdük anasını satayım.
<laughs> Neyse en azından öldürme puanı kazandım. Zararın neresinden baksak kârdır.
-1 sivil oldum. Euro.
<laughs> Benim -2. Hani Diyar'la beraber gidip öldürmüştüm ya adamı.
Diğer de zombi öldüydü.
Diyar'da. <laughs> Diyar'da. Neyse hadi kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi.
Bak. Aynen.
Bay bay. Kapat.
10 feet tall.